Şurada bu nişin altında, bu niş kabartması heykelin altında şurada bir çeşme olması gerekiyor. Aslında şurada da bir tane yalağı var bunun. Tabi yalağı tamamen kırılmış. Kim kırmış bunu? Defineciler. Hatta burayı patlatmışlar. Şöyle de gösterebilirim. Bakın burada delikler var. Şurası delinmiş. Şurası sağlamken bakın yukarıdan aşağıya doğru buraya artık bir şey sokup burayı dinamitle patlatmışlar. Hek, hakeza buralarda öyle. Bakın tamamen buralar yontulmuş. Sütunun içerisi de aynı şekilde. Ha şöyle biraz daha geriye çekileyim. Göstereyim size. Bakın burada kocaman bir yalak olduğunu düşünün. Şuradan da su çıkıyor. Burayı dolduruyor. Tabi atlar ve insanlar buradan su içiyorlardı.